Akademik beklentilerin yüksek olması, ODTÜ gibi daha böyle rekabetçi bir kurumda çalışıyor olmak biraz daha aslında akademik iyi oluşu etkileyen bir faktör diyebilirim. Akademik dünya bir değişim içerisinde. Dolayısıyla çok daha böyle rekabetçi yani bir yere evriliyor. Ve bunlar bende biraz böyle kaygı oluşturmuyor değil açıkçası. Türk Akademisi özellikle biraz daha böyle politize olmuş durumda. Dolayısıyla kadro bulmak, bunun gibi şeyler biraz daha zorlaşıyor gibi bir algım var. Dolayısıyla gelecek kaygısı zaman zaman hissediyorum. Onun dışında belirsizlik yaratıyor bu durumlar. Bu da insanda biraz kaygı yaratıyor.
Farklı sorumluluklar, iş ortamında iletişim kopuklukları var. Ortaklaşa çalışma ortamları bizim için de yok. Yani çok bireysel ilerlemek durumunda kalıyoruz. Yani her iş ortamında mobbing gibi sorunlar var ve bunlarla ilgili üniversitelerde herhangi bir mekanizma yok. Psikolojik sorun yaşadığınızda özellikle akademisyenseniz gidebileceğiniz birim çoğu zaman yok.
Ben başta da bahsettiğim gibi tüm bu süreçleri biraz daha renklendirme gerektiğini düşünüyorum. Güncel gelişmeleri takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Dünya nereye gidiyor, yenilikçi yöntemler nedir, bu konulara biraz daha vakit ayrılması gerektiğini düşünüyorum. Yani sadece bireysel çalışmamıza ve akademik gelişimimize odaklandığımız zaman bu süreç bizi bunaltabiliyor. Bizim en büyük avantajımız akademisyenler olarak bize tahsil edilen o sınıflarda aslında birer sahneye de sahibiz. O yüzden o sahneye çıktığımız vakit sahip olduğumuz bütün bu değerleri ve zenginliği sunduğumuz zaman öğrencilerimizin gözünde aslında gelecekte olmak istedikleri bir rol modeli yaratabiliriz. O zaman parlayacağımızı düşünüyorum. O zaman onların hayatına dokunabileceğimizi düşünüyorum. O yüzden benim için o sahne çok kıymetli. Öğrencilerimin hayatına birkaçının bile dokunabiliyorsam bu benim varoluş nedenimdir ve benim her günümün daha değerli geçmesine neden olan temel amaç, yaşama amaçlarımdandır. Bu şekilde tanımlayabilirim aslında.
Vazgeçme noktalarım oldu mu? Elbette oldu.
Hatta sık sık da olabiliyor insanın. Daha küçük ölçekli olabiliyor, işte buradan gideyim gibi veyahut daha büyük ölçekli. Ama günün sonunda şu çok güzel. Evet, bir hayal var. Öğrenenlerle, öğrencilerimle bunu paylaşıyorum ve paylaştıkça bu hayali büyütüyorum. Bu yüzden iyi oluşumu iyi e, sağlamalıyım, muhafaza etmeliyim ki öğrencilerime de iyi olmalıyım. Onlar da iyi olsun. Hep beraber daha iyi, daha güçlü, daha keyifli öğrenelim, e, gidelim gibi bir e, hayalim var, bir hedefim var.
İyi oluş halini kendimi her açıdan dengede olduğum an olarak tanımlıyorum aslında ben. Ancak bu soruyu akademisyen kimliğimle sorarsanız, bir akademisyen için iyi oluş hali kuşkusuz başarı, performans, verimli mentörlük, araştırma özgürlüğü ya da akademi içerisindeki yeri olarak tanımlanır. Bunlarla çok doğru orantılı bir akademisyenin ruh hali diyebilirim, iyi oluş hali.
Akademisyenler kendi akademik kariyerlerine odaklandıkları vakit ne öğrenciler ne de farklı başlıklara odaklanamıyorlar. Kendi makale çalışması, bir yandan performans göstergeleri, bir yandan bölüm içerisinde, fakülte içerisindeki idari görevleri altında eziliyorlar. Bu noktada üniversite yönetimlerinin akademisyenleri farklı bir başlıkta değerlendirmeleri gerekiyor. Yani her birinin ayrı özelliğinin, güçlü yanının olduğunu düşünüp bir akademisyenin projeler alanında uzmansa diğer akademisyenin daha bilimsel araştırma yeteneği fazla olabilir. Bu yönden tamamen akademisyene özel bir değerlendirme süreci olması gerektiğini düşünüyorum.